Merhaba arkadaşlar. Bugün Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Şirketi'nin grafik incelemesini yapalım. Öncelikle arkadaşlar, videolarımı seviyorsanız, beğeniyorsanız bir beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar burada bu grafik için önemli destek ve direnç noktalarını beraber çizeceğiz. Arkadaşlar burada yükselişin devam edebilmesi için 200 günlük hareketli ortalama olan mavi çizgimizin, yani 16.23'ün üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Bu destek üzerinde kaldığı sürece hedefi buralardır arkadaşlar. 19.87 seviyeleridir. Eğer olur da 19.87 üzerinde çıkabilirsek yükseliş devam eder arkadaşlar. Önemli desteğimiz söylediğim gibi 16.33'tür. Bu seviye kırılırsa, olur da kırılırsa aşağıda 14 lira destek seviyemiz var. Burası da önemli bir destektir. Olur da burayı da kırarsak aşağıdaki en son desteğimiz, en son destek noktamız 12.18'dir. Bu 12.18 altı çok sıkıntılıdır arkadaşlar. Onun altına düşecek olursa muhtemelen düşüş devam edebilir. Bir de haftalık grafiğine bakalım. Ben bunun haftalık grafiğini beğendim. Buradaki beğenmemin sebebi gördüğünüz gibi RSI'de yükselen diplerimiz var. Şeyde de grafiğimizde de sanki bir omuz baş omuz formasyonu var gibi. Bu grafik yükselebilir. Yani şöyle bir, şöyle, şöyle. Yani şöyle. Tam çizemedik ama yani bu evet. Burada bir sanki omuz baş omuz formasyonu var gibi. Ve RSI'de de yükselen diplerimiz var. Yani pozitif uyumsuzluk var. Bu grafik yükselme ihtimali olabilir. Söylediğim gibi önemli destek ve direnç noktalarına dikkat etmekte çok fayda var. Hepinize bol kazançlar diliyorum.